Oğlum biz senden kurtulamayacak mıyız lan? Ne diye ayağına çağırıyorsun? Nedir bu telefonda konuşamayacağın önemli mevzu Ayşe ile ilgili?
Ferit, benim bu saatten sonra ne sana ne Ayşe'ye bir zararım dokunur. Dedesi kendini ölüme terk etti.
Lan oğlum boş konuşma. Benim zamanımı çalma.
Ferit bir dinler misin beni Ferit? Lütfen son kez oturur musun şuraya? Hadi. Bak. Ayşe'nin bana kırgın olduğunun farkındayım. Telefonlarımı açmıyor. Hak da veriyorum. Kafenin anahtarı. Ayşe'ye iyi gelecek. Al bunu sahibine geri ver.
Oğlum sen laftan anlamıyor musun lan? Sana ne Ayşe'den de kafeden de? Sana ne?
Ferit bak sana söyledim, ben kimsesiz büyüdüm. Ne anam ne babam oldu benim. Şahin dede aldı beni yanına, sahiplendi, büyüttü. Dolayısıyla ben de bu yaşıma kadar o ne derse onu yaptım. Ama artık bitti. Bunu da size karşı yaptıklarıma karşı bir özür olarak kabul et. Kafeyi, Ayşe'yi senin aldığını biliyorum. Şimdi al bu anahtarı ve sahibine geri ver lütfen.
Niye yapıyorsun bunu?
Vicdan diye.
Satın alacaksam olur.
Nasıl istersen.
Eyvallah. Ayşe için alıyorum.
Biliyorum Ferit. Çok iyi biliyorum.
Sekreterim arar seni satış işlemleri için. Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Caner var mı gelişme?
Yok. Antakya girişlerine baktık. Mobeselerden birkaç araba tespit ettik. Hiçbiri doğru araba değil. Ama araştırmaya devam.
Tamam, size kolay gelsin. Bir haber alırsan lütfen beni bilgilendir olur mu? Eyvallah.
Selam.
Selam.
İyi akşamlar Ferit Bey.
İyi akşamlar Kezban abla. Ayşe yukarıda mı?
Evet Ferit Bey, odanızda.
Sağ ol. İyi akşamlar.
Aa, Ferit.
Ben bir şey söyleyeceğim, soracağım. Yani söyleyeceğim şöyle, benim sana bir borcum vardı ya geçen ödediğin.
Senin bana bir borcun yok. Ismarladım say.
Öyle sayamam, olmaz. Benim sana borcum var. Biliyorsun ben çalışmıyorum. Şimdi abimden para istemek de zor geliyor. Daha yeni abi kardeş oluyoruz sonuçta. Bir de sen <laughs> galiba abimi pek sevmiyorsun. Onun parasını istemezsin diye de düşünüyorum.
Sen bunları dert etme. Dediğim gibi ısmarladım say lütfen.
Ben dert ederim. Borcum borç. Mutlaka ödeyeceğim sana. Onu söylemek istedim.
Peki. Bir gün kazandığında ödersin o zaman. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bak eğer Ferit'i birazcık seviyorsan onu da düşünmek zorundasın. Ben Ferit'in senden bir çocuğu olmasını deli gibi istediğine eminim.
Hayatım.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk bir tanem.
Çok özledim seni.
Vallahi hayranım sana ya. Kendimi o kadar çok şanslı hissediyorum ki. Nazar değecek diye korkuyorum. Ne yaşarsak yaşayalım. Bütün kötülüklere rağmen şu güler yüzünle, neşenle karşılıyorsun beni ya. Daha ne isterim ki ben? İyi ki varsın.
Niye? Kadınlar dırdırcıdır, suratsızdır, yalanlarıyla mı büyüdük Ferit Bey?
Vay arkadaş, bir iltifat edeyim dedim. İlla burnumdan getireceksin değil mi? Değişiksin, değişik.
Nasıl geçti günün?
Nasıl geçsin hayatım? Standart işte bildiğin gibi. Sen ne yaptın? Sıkıldın mı burada?
Aslında sıkılmadım. Dışarı çıktım.
Hı.
Betül'lere gittim. Vedi abla da oradaymış. Çay, kahve falan öyle günü geçirdik işte.
Kahve demişken al bakalım bunu. Paşa gönlün ne istiyorsa onu yap.
Bu ne şimdi anlamadım.
Kafenin anahtarı Mirza'dan aldım.
Gerek yoktu. Beni de aradı bugün, açmadım.
İyi yapmışsın hayatım. Ben açtım konuştuk. Pişmanım dedi. Özür diledi. Mahcup.
Yani bir zahmet mahcup olsun tabii. E sen böyle bir şey yapmazdın. Almazdın anahtarı. Ne oldu birden?
Vereceğiz parasını, satın alacağız kafeyi. Yine bizim olacak. Yine ortak olacağız.
Sen ciddi misin? Sevindim. Yani çok sevindim. Gerçekten çok sevindim. Çalışacağım için.
Rica ederim bir tanem. Sevineceğini biliyordum. Artık gündüzleri bu konakta kalıp kafayı yemezsin.
Teşekkür ederim.
Ben bir duşa gireyim. Ondan sonra yemeğe ineriz, tamam mı?
Tamam.
Bediye abla, kalbimiz çok temizmiş. Betül yanında mı çağırsana? Size harika bir sürprizim var.
Abi, video mu izliyorsun?
Yok ya, öyle iş mailleri falan, sıkıcı şeyler. Ne yapıyorsun? Anlat bakalım nasıl geçti günün?
İyi. Buraya alışmaya çalışıyorum hala. Ne kadar güzel bir şey biliyor musun?
Ne o?
Ne bileyim. Bir abim var ve bana nasıl olduğumu soruyor. Günümün nasıl geçtiğini soruyor. Bunun ne kadar güzel bir his olduğunu asla bilemez.
Biliyorumdur belki. Ben de yıllarca yalnızdım. Bir annem olduğunu bile bilmiyordum.
Doğru. Keşke daha önce tanışsaydık. O zaman hem yalnız kalmazdık hem de... Neyse.
Ne o ya? Söyle.
Abimsin. Senden bir şey saklayacak değilim. Abi biz annemle çok zor zamanlar geçirdik. Yokluk gördük, sefalet gördük. Bir yanımız hep eksikti, hep yarımdı.
Yani annemiz için de hiç kolay olmamıştır.
Gerçekten çok özür dilerim. Çenem düştü benim yine. Ben sen üzül diye söylemedim bunları.
Yok ya, olur mu öyle şey? Artık o günler eskide kaldı. Yokluk ve sefalet yok, tamam mı? Yarın Hande ile şöyle güzel bir alışverişe çıkın. Canın ne istiyorsa al böyle fazla fazla al, tamam mı?
Yok, yok abi hayır çok teşekkür ederim. Ben bunları bu yüzden söylemedim ki. Benim her şeyim var, çok sağ ol.
Ben senin abinim, sözümü dinle.
Tamam, madem öyle.
İyi akşamlar.
Ah, anne gel.
Alışabildiniz mi buraya?
Daha çok yeni. Yani kolay olmayacak ama alışacağız elbet. Sağ ol.
İyi akşamlar. Evin kalanı acıkmamış anlaşılan. Hadi biz yiyelim.
Mis gibi kokmuş.
Kezban hadi çok acıktık.
Kalp Yarası ATV'de.